Arkadaşlar ben Etem Emir. Bu sizlerle insanlar neler oynanabilir? İlk başladığımız şu an internet çok kasıyor. Abi ne oldu? Y P S mi? Gördüğünüz dondu. Ya. Oğlum. Hop öldüm öldüm tamam. Beş. Allah. On. Be ah be be ah. Çok kötü oldu. Hoppa. Tamam. Bir gol attık. Şey düştük. Oo be. Hadi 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 tamam tamam bu maç bizde. Bizde maç lan. Lan. Tamam. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Aldım. İlk bir tabii ki Emz tabii ki. Birincisi. İkincisini şuradan göstereyim. Piper. Sen ya beşe kadar göstereyim. beş maç. beş karakter beş maç. Oba. Piper. Oy ya, Nico Koko. Oy oy oy. Yok. Oy.
Ya of ya. S Z yemek. iki sıfır. Örnek var videonun. Hadi bakayım. Bible'dan sonrası dört. Noel Baba Mike. Göreceğiz Noel Baba Mike. Hadi çilek mi? Oyun konuk geliyor. Sen bilirsin. Oyun yirmi üçten oyun donmuştu. Lan be. Çok kötü bu. Bunun bir de var. Onu öldüremeyeceksiniz ha. Hop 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 hop. Oba. Hmm. Uy be, yendi. Yoktan yememiş. Yememişiz. Video kaç olacak. Lan be. Dördüncüsünü yaptığımız. Aynen herhalde dördüncüsü. Aynen aynen dördüncüsü dördüncüsü. Şov. Daha. Vurma lan, vurma lan, vurma. Y B Y. Hadi zıplayabilsem. İki kez zıpladım zıpladım. İki kez zıplayabiliyorum. Nasıl? Nasıl oldu anlamak senin. Oba tamam tamam. Hoppa.
Çok. Ya oğlum şimşek atma lan gari istek. on yedi on bin kupa yirmi. On yok. İkincisi. Ben de bilmiyorum. Rastgele sallayayım. Bence Jack. <laughs> En iyi bence Jack'e gitti. Yani. Oğlum be. O, o, o. Evet, çektiğimiz şu an itibaren bunu da öğrenmiş olduk. Çabuk bitecek gibi. Be. Aha. Adamlar neden bot ben de bilmiyorum. On sekiz Tom atmış. Tom Tom. Tom. Leon. Ama Leon çıkartıyoruz. Leon çıkartamadım. Vurma lan vurma. Vurma lan vurma. Bir gelin. Oy, ikisi de yok oldu. Mavi kastali. Oh, adam adam ne dedi? Egemen King dedi. Burada videomuzu bitiriyoruz.